Videomuza hoş geldiniz. Arazimiz var. Yeni satışa çıkan, ondan bahsediyor olacağız. Araziye giriş yaptık. 260 dönümlük araziyi çekmek için tepelere geldik. Güzel manzara.
Kuşçular'daki arazinin çekimlerindeyiz. Arazimiz çok geniş. Otoyola çok yakın. Kuşçular bölgesi burada Urla'ya çok hakim bir yer. Doğasıyla, zeytin ağaçlarıyla, arkasında orman arazisi olan, cebel arazi olan 260 dönüm tapulu bir yer. Ayrıca 100 dönümde burada hazine arazisinin ecrimisil bedeli ödenerek kullanımda mal sahibinde yeni ödendi ecrimisil bedeli 2 yıllık ecrimisil ödenmiş durumda. Zeytin ağaçları var içinde. Kafanızdaki bütün projelere uygun bir yer. Süreci sürekli takip ediyor olacağız.
Zoom'dan, herhangi bir dijital araçtan yerinde gelip görebilirsiniz. Lütfen bizi takipte kalın. Çok yakında çok daha detaylı bilgi görüyor olacaksınız. Görüşürüz.
Teşekkürler, görüşürüz.